Oy.
Hiç şeye gerek yok.
Ya abi ben ne yapacağım?
Gerek yok yani.
Zekini ne Oy anam.
Hiç gerek yok. Bir cenazeye gidiyoruz, gerek yok. Bunu da ben size rica ediyorum.
Oy anam, oy anam. Oy Zeki. Oy Zeki. Zeki.
Burada yapalım işimizi. Orada tören camide yapacağız. Camide yapacağız. O şey, şey gidecek. Buraya getireceğiz. Ailesinin helal. Tamam mı? Buraya getireceğiz. Aile beraber görürüz. Ondan sonra camiye gideriz. Hep töreni orada yapacağız.
Şeriat biliyordu. Şeriat yolundan gidiyordu. Hiçbir zaman şeriat yolunda da ayrılmıyordu. Kaderimizde ne varsa biz onu göreceğiz. Ben böyle toplamak istemiyordum tabii. Bu kadar insanları hepsi kendi çocuğum düğünde istiyor. Ama bugün cenazesi oldu.
Bu da onun düğünü. O da onun düğünü. Yani ne mutlu ki şehit olarak Allah yanına aldı yani. Allah'ın sevgili kuluymuş. Şehit olarak aldı. Yolda gelirken trafik kazasında da. O da o da olabilir. Değil mi? Yani. En azından biraz gurur duyacağımız bir şey var ya.
Bir yemeği böyle mi? Hiçbir kimse programı yapmasın böyle, yani böyle olmuş böyle değmiş.
Çadırı gelmemiş hala buraya. Yok yok, hiç gerek.
Gerek yoktur.
Şimdi sesimizi duysunlar.
Olan olan olmuştur.
Kendi çocuklarını oraya nöbete göndersinler. Bizi, bizim kanımızda ellerini çeksinler. Devlete de söylüyorum, herkese de söylüyorum. Öyle erkeklerse kendi çocuklarını sınır güvenliğine koysunlar. Hiçbirinin çocuğu orada var mı? Yok.
Olur olur, o da olur. Kader.
Doğu'nun çocuğu orada.
Ya o kadar böylemiş. Dudu'nun çocuğu, Batı'nın çocuğu. Benim çocuğumla beraber bir tane Batılı da şehit olmuştur. Hiç. Yok yok, Batılı da şehit olmuş. Aynı.
Kader böyle.
Operasyonda iki arkadaş. Oğlum Asubay, öbürü de uzman çavuş, ikisi beraber şehit düşmüşler. Şehit şerbetini içmişler, başka bir şey. Bu Batılıymış, bu Doğuluymuş, bu bilenmiş. O gerek yoktur. Hepimiz din kardeşiz. Ben bu memlekete, inşallah bu memleket hiçbir zaman bölünmeyecek. Bu üç tane Ermeni oyuna da gelmeyeceğiz. Yani dağdakiler de anası babası vardır. Eğer kandırılmışsa, zoruna götürülmüşse, birileri ikna etmişse onlar da anası babası vardır. Onlar da öldüğü zaman anası babası ağlayacak. Ama biz buna dur diyeceğiz. Yani baştakiler, Tayyip Erdoğan'a diyorum, Selahattin Demirtaş'a diyorum. Bunlar ikisi benim şu anda çocuğum şehit olmuşsa bunlar ikisi sorumludur. Kimse sorumlu değildir. Tabii ki çatışma girdiği zaman ya ölecek ya ölecek.
Sorumlu olan iki kişidir. Bu ateşe bir su serpsinler, bir yol bulsunlar, bir çözüm bulsunlar. Ya başkasının canı yanmasın, başka bir şey istemiyoruz.
Ailenin ikinci şehididir bu.
Benim tek evladım değildir. Bunların hepsinin evladıydı benim evladım. Bu vatanın evladıydı.
Bu ailenin ikinci şehidi oldu. Yani bu ilk değil, ikinci şehidimizdir.
Benim bir yeğenim gene şehit oldu. on dokuz sene önce şehit oldu. Bir çocuk babasıydı.
Üç aylık bebeği vardı.
Ama yeter, biz yeter diyoruz. Bizim canımız yandı. Kimsenin canı yanmasın. Hepsi bizim için aynıdır. Hepsi bizim kardeşimizdir. Hepsi din kardeşimizdir. Yani biriler demiş böyle olsun, biriler demiş böyle olmasaydı böyle olmazdı. Takdir ilahi böylemiş, kaderinden böyle yazılmış, böyle olacaktı. Ama ben bu kadar toplumu kendi çocuğum düğünde istiyordum. Cenazesinde değil. Demek ki Cenab-ı Allah bile ne?